Hər gecə tək olub ağlamışam mən. Səndən sonra hər gecə rəsmini dizlərim üstə qucaqlamışam mən. Bilsən nə qədər, nə qədər belə hər gecə tək olub ağlamışam mən. Səndən sonra hər gecə rəsmini dizlərim üstə qucaqlamışam mən. Yer elə sənsizlik, uçuram göylərə səssizlik. Burada ulduzlar hədsizdir, bu nə his, tüklərim biz-bizdir.
Paramparça olmuş ürəyi gəlir havadan. Göydən baxır necə dözür buna yaradan. Çox ehtiyatsızsan, ayırdın bizi güya sən ayırdın ağı qaradan.
Bəlkə hər şey düzələr, tək oluram gecələr. Soyuq olur küçələr, gəl mənimlə gezələr. İstərəm təzədən yaşayım səni mən. İstərəm təzədən yaşayım səni mən. Bilsən nə qədər, nə qədər belə hər gecə tək olub ağlamışam mən. Səndən sonra hər gecə rəsmini dizlərim üstə qucaqlamışam mən. Bilsən nə qədər, nə qədər belə hər gecə tək olub ağlamışam mən. Səndən sonra hər gecə rəsmini dizlərim üstə qucaqlamışam mən.
Qaranlıq yol gedirəm özümə görə, işığım yox, narahatam gözümə görə. Gəl mənlə yüksəl, ruhumu sökürsən, yağış olub yanağına mən elə tökülsəm. Ey. Göyləri sevməsən sən üçün ağlamaz, bağlı qapıları Tanrı bir də bağlamaz.
Onun gülüşü mənim geri dönüşüm, qayıdaq o günlərə səninlə yenə görüşüm. Bir də baxım gözünə, gəlməyim heç özümə, baxmır həyat sözümə, gör nəyə mən dözürəm. İstərəm təzədən yaşayım səni mən. İstərəm təzədən yaşayım səni mən. Bilsən nə qədər, nə qədər belə hər gecə tək olub ağlamışam mən. Səndən sonra hər gecə rəsmini dizlərim üstə qucaqlamışam mən. Bilsən nə qədər, nə qədər belə hər gecə tək olub ağlamışam mən. Səndən sonra hər gecə rəsmini dizlərim üstə qucaqlamışam mən.
Cümleten selamünaleyküm. Evet, hepinize merhabalar, saygılar, sevgiler. İler siyah sever giriş yapıyor. Ben onun ee, sırf inadına beyaz şapka giydim. O yüzden bugün geleceğini biliyordum. Eliminen koymuş gibi emindim. Evet, Tolga Suyo'nun sahte hesabı mı? Sahte hesabı büyük ihtimalle. Teşekkür ederiz. Hemen e, karşımıza bir P K isteği geliyor ve kabul ediyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol sen.
Ben de ya.
Ah, diyorsun ya.
Aman dikkat. Bu program bağımlılık yapar.
Haydi like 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 like.
Evet, iyiler siyah sever. Saatlerimiz şu anda yirmi kırk sekiz gösteriyor ve Kekeç Kenan yayında, yayında.
Aman dikkat. Bu program bağımlılık yapar.
Evet Aydacığım, e, nereden katılıyorsun efendim acaba yayına?
İstanbul'dan katılıyorum acaba.
İstanbul'dan katılıyorsun.
Sen nereden katılıyorsun?
Ne kadar güzel. Ben de İstanbul'dayım.
Hmm, neresinde?
Hmm.
Ne oldu, hoşuna mı gitti?
Evet, hoşuma gitti.
Aa, ne diyorsun?
Erkek ya.
Peki. E, herhangi bir mesleğin ya da yapmış olduğun bir iş var mı Ayda?
Evet, muhasebeciyim normalde.
Normalde muhasebecisin. Şu an anormal bir durum galiba.
Evet, şu anda TikTok'la uğraşıyorum. Yedi buçuk aydır.
Çok iyi. Ben olsam ben tabii canım ne işim var ekip yani muhasebesini yani boş ver.
Seni örnek aldım kendime.
Aa,
Baktım ki dedim Kekeç Kenan dedim. Çok başarılı ve iyi gidiyor. Ben de dedim ona.
paranın anasını avradın dedin dedin ki biz de niye yapamayalım dedin değil mi? Öyle oldu.
Tabii, aynen. Hı hı, öyle oldu.
Sakalına tıklımın dedin. Anladım.
Evet.
Evet mi? Oha püh, terbiyesiz seni. Bir şey tamam peki bir şey.
E beraber bir şeyler paylaşıyoruz burada. Neden terbiyesiz oluyorum iki arkadaş gibi? Yani iç sesimi dışa yansıtıyorsun. Teşekkür ederim. İlk defa senin kadar bir yayıncı gördüm.
Tamam içindeki sesleri biraz daha dışa yansıtır mısın? Çok merak ettim şu an.
Yani sen yansıttığında daha havalı oluyor. Ben yansıttığımda o kadar güzel olacağını düşünmüyorum. O yüzden lütfen sen yansıt.
Sen bir yansıt ona biz karar verelim ya.
İşte senin ne kadar başarılı olduğunu gördüm. Senin yanında diğer yayıncıları da ben neden yapmayayım dedim ve böyle bir girişimde bulundum. Ve girdim. Giriştim.
Sonra neler hissettin?
Sonra çok güzel şeyler hissettim. Çünkü çok güzel insanlarla tanıştım burada.
Çok güzel insanlarla tanıştın.
Hı.
Güzel. Başka?
Ölüm Meleğe teşekkür ederim. Fatih hoş geldin. Bay Göz'e teşekkür ederim.
Evet gördüğünüz gibi Aydın'ın da TikTok hayatının geçmişiyle alakalı sözlerini aldık efendim.
Öyle.
Bu arada iki katı başladı. Bakalım ilerleyen saatlerde anası...
Çatı başladı.
Oho oğlum bak ilk P K bana ilk P K'da bunu yapmayın.
Lütfen yenelim ya.
Rotterdamlı! İşte o giriş yapıyor. Bizi boş zannediyorlar. Sessizlik Rotterdamlı. Kral Kabus giriş yapıyor. Sağ solu darbelerle. Oh, uf. İyiler siyah sever destek veriyor dostlarına. Kekeç Kenan ailesine. Ona o ne lan öyle? İyiler siyah sever. Elinin ayarı yok dayı be. Kral Kabus Timur Rotterdamlı. Damını mamını amını Rotterdamlı. Evet.
Ee, bana mı dediniz hanımefendi?
Yok, ben chatime bir şey yazmışlardı. Ben de onlara cevap verdim.
Ha, anladım. Ee, İremciğim hoş geldin. Ee, evet. Canlarım benim ya. Yemin ederim. Bizde de böyle işte ya, ne bileyim. Bizde de hayat böyle devam ediyor. Gerçekten.
Çok güzel devam ediyor. Bize de böyle hayat devam ediyor. Çok güzel oluyor böyle olunca.
Evet, demek ki sen ben olamazmışsın.
Ama seni yensek daha güzel olacaktı biliyor musun? Seni yensek daha güzel olacaktı.
İyiler sever. Kral Kabus.
Öldür onu, öldür onu ya.
Oğlum bu efekt nerede yine ya? Allah'ım her gün bir efekt ha, buldum.
قومي لأمك يا بنت، جاي الليل اطلب ايدك، وانا بعمري عادي كنت وحياتي
Bir mucize olsa da yensek çok büyük fark yok ya.
Hazır mıyız ki?
الغيرك ما بعمر راسي بينحني، لما دخلت بعمري غني، من عمري ان شاء الله يزيد، من عمري ان شاء الله يزيد.
Elinin ayarını sikeyim senin ben.
أنا لما بحب بحن بجن بقدم بحرب مجن، الروح بغيباتك بتحن تندم. أنا لما بحب بدفي بدربي بدوب بلحظة مني تربي، تضحك روحي بيفرح قلبي وضحكة عايب.
Bye bye.
أنا لما بحب بحن بجن بقدم بحرب مجن، الروح بغيباتك بتحن تندم وايد. أنا لما بحب بدفي بدربي بدوب بلحظة مني تربي، تضحك روحي بيفرح قلبي وضحكة عايب.
Eliminen dayı. Evet, her zaman söylemişimdir. Abi son saniye dikkat edin. Bak ilk P K'm, bu P K'yı kaybedersem yayını kapatırım. Daha da devam etmem. Söyleyeyim bak ha. Her zaman söylüyorum. Benim şevkimi mevkimi kırmayın baba. Yazık oldu ya. Evet e, Ayda Hanım, neler düşünüyorsunuz efendim bu P K için?
İkinci P K'dan seni yenebileceğimi düşünüyorum.
Yani bana bir şans daha mı ver diyorsun?
Evet.
Evet chat, Ayda Hanım şu anda bizden bir şans daha istiyor. Sizler ne istiyorsunuz? Ona göre devam edeceğiz. Haydi bakalım. Evet. Efektimiz,
Jetonları yüklediniz mi arkadaşlar?
efektimizi kapatalım efendim.
Jetonları yüklediniz mi?
Jetonları yüklediniz mi derken, aa, yüklüyorlar mı?
Ben
He?
elbet seninkiler yüklemeden mi atıyor?
Hayır yani ben şimdi kimin ne yüklediğini bilmiyorum. Ne zaman ne yapacağını da bilmiyorum yani. Şu an eğer öyle bir şey varsa bilmiyorum ya.
Korkmana gerek yok. En fazla yenilirsin.
Korkuyorum.
Korkunun ecele faydası yok. Selam Recep, hoş geldin. Merhaba.
Evet. Bu şarkı benden. Aynen Kral Kabus'cum ama işte gel de bunu anlat şimdi. Yani ben bunu burada nasıl anlatayım babacım yani. Şimdi iyiler siyah sever diyeceğim. Oğlum Tony Montana bebeğim hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin Recep? Arkadaşlar bol bol like yapalım.
Allah baba.
Tabii ki gözünü korkutmak istedim onu. Yani bizden korksun istedim.
İyiler siyah sever.
Aslında kimsenin jeton yüklediği yok da belki bir mucize olur. Ama biz bol bol çift tıklayalım. İnanıyorum. İnanmak başarmanın yarısı, bakalım.
Sadece bir şey deneyeceğim.
Ben
Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar. Bu şarkım, bu şarkım yukarıdakiler için, alayınız için, hepiniz için. Artık olduğu kadar, olmadığı kadar. Evet.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bay bu sana gelsin bebeğim özellikle. Haydi bakayım eliminen. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytana tutmalarım.
Kız görevini yapalım. Like Günaydın bu arada Recep sana. Teşekkür ederim. Serkan'cığım senin izlediğin için okuyorum yazıları.
Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar, ah burada olsan çok güzel ara İstanbul'da sonbahar. Kral Kabus, Kral Kabus vurdu. Tony Montana, boy bo, bo beni bo beni bo beni bo beni bo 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 bo. Teşekkürler bebeğim. İki katı işlemedi bu şu anda, başlamadı hala. Bu arada bir şey diyeceğim. Abi sesle alakalı bir şey yazsanız lan gavurlar. Sarmıyorsa kapatayım. Her zaman kolay değil sevmeden sevişmek, tanımak bir vücudu yavaşça öğrenmek, alışmak ve kaybetmek. İstanbul bugün yorgun, üzgün ve yaşlanmış. Limelleriyle, siyaseverler bilmem neler.
Selam.
Anasının gibi geliyor. Ay maşallah, ay maşallah.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar.
Allah'ım cümlesinin için mutlu gelsin.
Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Evet Aydan Hanım, ee, sizde geçirmiş olduğum e, on dakika, yani dokuz dakika birazdan olacak. Çok mutlu ve güzel bir yayındı. Ben çok e, zevk aldım. Siz neler düşünüyorsunuz efendim?
Ben de çok mutlu oldum. Beni çok güzel yayındın. Tebrik ederim.
Estağfurullah. Yani şöyle desen daha iyiydi. Çok güzel karşıladın. Üstüne bir de şarkı söyledim falan.
Evet. Çok, e, zaten o, o anlama geliyor aslında.
Yani öyle daha böyle pozitif, daha iyi, iyi, iyi şeyler böyle daha olumlu yani, anladın mı?
Bunlar, bu dediğimin
Hani sabret istiyorlar.
Hı hı.
Olur, sabretle çalış. Tony'cim teşekkür ederim. Boğucum eyvallah. E, parmak uçlarını emcüklediklerim. Hoş geldiniz. Evet, keşke bunları ikinci saate yüklenseydik. Bu saat sanki böyle çok da yaramadı gibi oldu. Şimdi hmm, ah, evet.
İkinci saat yine beni alırsın.
<sighs> Öyle mi diyorsun? Olur.
Hı hı.
Olur. Alışımız. Olur olur. Evet.
Tebrik ediyorum.
Daha bitmedi efendim. Son saniye her şey olabilir. Belki sizinki gitmiş bir universal yüklemiş olabilir. Şu anda aradaki açık bir universalın açığı kadar var yani. Bir universala biter bu iş. Belli olmaz.
Olur da şu an bir mucize olacağını düşünmüyorum.
Bu mucize hem gerçekten olabilir de olmayabilir de ama şu yayınlarda mucize bekleyenlere de çok anlam veremiyorum açıkçası yani.
Mucize beklemek değil yani. Biliyorum arkadaşlarım ama onun dışında bazen oluyor ya. Biri geliyor ve mesela sen bir gün benim yayınıma geldin. Birine gıcık olduğun için bastın da bastın hatırlamazsın. O benim için bir mucizeydi.
Aa, ben sana hediye mi? Vallahi hatırlamıyorum.
Doğrudur.
Şerefsiz mi hatırlamıyorum?
Çünkü karşıda çok hoşlaşmadığım biri vardı. O yüzden atmıştım zaten.
İyi yapmışım. Elime sağlık.
Hı, yani gelip kırk K atmıştın. O benim için mucizeydi.
Of çok atmışım ya. Geri ver lan onları bana.
Niye vereyim? Yedim bitirdim. Çok önceydim.
İyi yapmışsın. Bal şeker afiyet olsun. Helal hoş olsun. Peki.
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak diliyorum ve iyi yayınlar diliyorum.
Sen de bay.
Bye bye.
Gider mi? Gider mi? Bu şarkıyı kime söylesek? Dur bakayım. Güzel miydi gerçekten? İyi miydi? Ekran kaydı alın da sonra bana atarsınız lan. Bakayım nasıl çıkıyor. Ben de bilmiyorum çünkü. Bugün yıkım biliyor musun? Ezginim, çaresizim, umutsuzum. Bugün yıkım biliyor musun? Ezginim, çaresizim, umutsuzum. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Bir deli aslar büyüyor içimde. Sancılıyım, yorgunum, kederliyim. Bu halini sevdim, gitme kal. Çamurlar, çirkefler içindeyim. Bir deli halini sevdim, gitme kal. Sancılıyım, yorgunum, kederliyim. Bu halini sevdim, gitme kal. Çamurlar, çirkefler içerisindeyim. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Bırakma beni, insanlar kötü. Bırakma beni, korkuyorum. Delirmişim şimdi. Bezginim, kararsızım, yılgınım. Kocam beni terk etmişti. Beni okuyup gider ara. Yeter ki bize yalnızım. Bir dayak yemiş adamım şimdi. Bezginim, kararsızım, yılgınım.
يا أكابر أحمد، منورين الجميع مجدي.
Gerçekten ben şarkı söylüyorum diye atmıyorsunuz değil mi bunu? Yani gerçekten arka planda çok gülüyorsunuzdur diye atıyorsunuz değil mi? Yani böyle sesimin güzelliği ya da şarkıyı söylediğimden değil de bildiğin geçiyorsunuz değil mi? Ha? Doğru kanaatta varmış mıyım? Doğru mu acaba? Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Çok teşekkürler. Kral Kabus'cum, Bay Boğucum, Rotterdamlım, damını sağ ol, eline koluna sağlık. Eyvallah. Evet, şöyle bir bakalım efendim neler var. Vallahi süper demiş. Yok. Yakışıyor sana ya yaparsan demiş. Vallahi mı? Harbi mi lan? He, oğlum bak bana böyle gaz veriyorsunuz, ondan sonra kulaklarınız ağır. Lan bu! Oğlum bak senin yeni numaran yok. Yaz bana. Şerefsizlik yapma. Neredesin sen lan? Ya öyle hediye... Oğlum bak. Hediye atacağın zamanlar gelme buraya. Hediye atmayacağın zamanlar da gel. Ya da yaz bana, ara beni. Ben senin sapığın mıyım? Ben sana bir şey mi yaptım? Senin numaran bende niye yok? Bak ben öyle herkesle konuşmam. Nadir yazışır çizişirim. Burada herkes beni tanır. Ulaşmak isteyen bir milyon insan vardır. Bir tanesi ulaşmaz. Tamam yazacağım demiş. Ay çok sağ ol ya gerçekten. E, misafir yap. E, Bay Bo e, kıtlarım demiş. Vay. Evet, yeni gelenler hepinize selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Hepinizin gecesi güzel olsun. Bugün e, özel bir gün. Çünkü bugün... E, e, bugün, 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 bugün... Ne olabilir? Bilemedim yani. Çikemedim ki. Çikemedim. Aa dur. Şu şarkı sözlerimi, o bölümlerine ekran kaydı alın abi. Onları sonra bakacağım sonra. Bakayım nasıl çıkıyor. Ekran kaydını da düzgün alın. Böyle güzel bir telefonla falan alın. Yani şimdi arkadaşım. Mod olmayan kim var burada? Elif, Elif Cudal. Elif Cudal, Cudal neredesin bakayım? Bir dakika abi hemen. Kral Yavuz teşekkür ederim. Canımsın. Canım benim. O zaman şöyle yapalım efendim. Ee, birazdan hepinizi <clears throat> saygıyla sevgili anacığım. Bunu da beğenirseniz bu iş olmuş demektir arkadaşlar. Bundan sonra gerçekten manuel şarkıcı olacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dünya yıkılsa üzerime, son sözüm yine iki kelime, otur kalbimin üzerine, öyle kal aşkım. Dünya yıkılsa üzerime, son sözüm yine iki kelime, otur kalbimin üzerine, öyle kal aşkım. Senden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdan var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var.
Olmazsa olmazımsın, gözyaşım yaralarımsın. Senden başka kimim var? Serdim gururlarımı ayaklarının altına. Verdim yıllarımı sana hebasızca. Hiç düşünmeden, hiçbir an bile düşünmeden. Ama, ama sen, peki ya sen? Her zamanki gibi arkanı dönüp gittiğin o an, işte o an yıkıldığımız an. Senden başka kimim var? Ah, ah, ah. Şarkının buralarını tamamen götümden uydururum arkadaş. Devamı yok çünkü. Baktım uzuyor dedim, orada bir şiir gider gibi böyle dolaştırma bir şeyler yaptım ama oturdu be sanki. Evet, bay bu, bu benim bebeğim, teşekkür ederim, çok sağ ol. Çok nazik ve kibarsın, bir o kadar da sertsin canım. Bu arada seni canlı görmek istiyorum, sakallarını merak ettim, benim kadar uzadı mı acaba? Ah tamam, sabret istiyorlar, sabret verelim hadi bakalım. Sabret, sabretle burada coşacak. Arkadaşlar sabretin bana ait olduğunu hala bilmeyenler var. Şarkıyı çaldığımda bunu kim söylüyor diyenler var falan. Vallahi ağzınızın ortasına küreğin sapıyla vurarım ha. Vallahi vurarım ha. Vurarım ha. Akıllı olun ya. Kekeç Kenan baba. Kekeç Kenan Sabrat. Kestirdim az uzayacak ama demiş. Kestirme oğlum ya, Allah Allah. Evet, Kekeç Kenan Sabret sizlerle. En iyi birin yüz doksan dokuz bini mi var? Ee, vardır tabii, normal. Normal baba, olmasın, onun olmasın da benim olsun.
فيكي، الله يبارك بعمرك قمر. بس كلمتين يا حب.
Sensiz bana gecelerimi kül ettin senli hayallerimi. Abi sigara verir misiniz içeriden ya? Şarkıyla lan bir sigara bile yok be. Gelecek. Ya onsuz olmaz bu iş. Olmaz baba, şarkıyı biz söylüyoruz, orada neler diyor orada biz. Aa teşekkür ederim, sağ ol canımsın, çok sağ ol da hani ateş varmış, tamam. Evet, hazır mıyız? Hazırsak eğer. Ee, ben başlayacağım efendim hazırsak. Şöyle şuradan da ses geliyor mu diye kontrol edeyim. Hemen geliyormuş. Akabinde çok iyi de bir ses alıyoruz diye düşünüyorum efendim. Harika, süper. Peki. Burada cızırtamıyor da orada niye cızırtıyor diyebiliriz. Olabilir. Siktir et, boş ver. E, şarkıyı geliyorum abi. Hadi bari.
Kül ettin senli hayallerimi, bir gülüşe sığdırdım gençliğimi.
Ya!
Yetmedi yine sana yetmedi.
Yak sigaraları ya!
Sabret,
Yüreğim sabret dayan, anlamaz aşktan seni duymayan. Boşa geçirdiğim ah onca zaman, dokunma, dokunma acıyor yaram. Sabret yüreğim sabret dayan, anlamaz aşktan seni duymayan. Boşa geçirdiğim ah onca zaman, dokunma, dokunma acıyor yaram.
Dokunma. Dokunma çünkü acıyor yaram.
Acıyor, acıyor ya.
Ne sevmeyi becerebildin, ne sevilmeyi.
Kral Kabul, Timur.
Ne yaşatmayı becerebildin, ne de öldürmeyi. Ne gülmeyi becerebildik, ne de ağlamayı.
Adam, adam.
Koca bir yalanmış aşkın kendisi. Çok geç öğrendim. Çok geç öğrendim. Çok geç.
Ananı sik... Oh. Devam devam.
Ellerimi kül ettin sen nihayet.
Bir şey yok. Sahnede oluyor böyle şeyler. Sahnede oluyor.
Bir gülüşe sığdırdım gençliğimi, yetmedi yine sana.
TikTok'ta canlı yayında neden sigara içilmez şimdi anladık. Örnek.
Sabret yüreğim sabret dayan, anlamaz aşktan seni duymayan.
Oğlum kapansana. Niye kap? Salak. Bitişi yapamadım ya. Ya tam biterken böyle ekrana bakacaktım böyle şah. Alkış yapacak yapamadım ama. Hep bu Baybo'nun yüzünden. Yerli yersiz hediye atıyor ya. Miroğlu hoş geldin canım. Baybo senin yokluğunda bak bu Miroğlu falan geldiler çöktüler bana. Benden şey istiyorlar. Ne diyorlar ona, aylık ödüyorsun ya, neydi lan o? Haraç maraç bir şeyler dediler. Dedim Baybo ile görüşün, ona göre alacaklıyken borçlu yerine çıkabilirsiniz.
Evet söyleyin bakayım lan ne örek? Ne örek söyleyin bakayım hadi. Hadi söyleyin bakalım hadi. Ne söyleyeyim? Güzel bir şarkı daha söyleyeyim mi? Yoksa sıkıldınız mı? He? Ne söyleyelim? Sordum sarı çiçeğe. Annem babam var mı? Sırf ilahi söyleyeceğim diye ban yiyebilirim yani. Gece gündüz küfür eden ilahi söyleyince bir hafta ban yedi. Cinsellikte ve aktı. Miroğlu'nun kim aslını göremedik demiş. Ya aslını ne yapacaksın? Adam atıyor mu babacığım hediye? Atıyor. Var mı parası var. Gerisini koyayım ya. Bana ne ya? Çok da umurumda. Kimmiş, neredeymiş, insan mı, in mi, cin mi, üç harfli mi? Bana ne? Ben sonuca bakarım babacığım, sağ olsun var olsun yani. En iyi bir kim demişler. Bilmiyorum, belli olmaz. Daha zaman var. Ben de olabilirim, olmayabilirim. Olabilir de olmayabilir de yani. Evet, ne istiyorlar? Bakalım. Vurgunum mu? Ben ona yükselemem babacığım ya. Şöyle yapalım. Bak şu anda burada her şeyi sizle beraber deniyorum yani ha. Vallahi. Çok. Senin suçun yok, sormadım ona bunu. Unutamadım adını, bulamadım çare. Yüreğim pare pare, sonumu bilmiyorum. Çok bekledim ama senin suçun yok, sormadım ona buna. Unutamadım adını, bulamadım çare. Yüreğim pare.